Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel ve mutlu günler diliyorum.
Tükettiğimiz yiyeceklerin taşıdığı bakteri ve virüslerden kaynaklanan gıda zehirlenmesi oldukça sık karşılaşılan ve ciddi sonuçlara dahi yol açabilecek bir sağlık sorunudur. Gıda zehirlenmesini en çok iyi temizlenmeyen yiyecekler yüzünden ya da yeterince pişirilmeyen ve doğru saklanmayan gıdalar sebebiyle yaşarız. Gıda zehirlenmesi vücudumuzda en çok mide bulantısı, yüksek ateş, ishal, kusma, mide ve baş ağrısı gibi tepkilerle kendini belli eder ve vücudun susuz, bitkin kalmasına, bağışıklık sisteminin çökmesine sebep olur. Yemek yedikten sonra siz de bu belirtileri şiddetli bir şekilde hissetmeye başlarsanız gıda zehirlenmesi yaşıyor olabilirsiniz. Gıda zehirlenmesini evde tedavi etmeye çalışılmamalıdır. Bir uzman tarafından yardım almalısınız. Tanı konulması için hastanın son 24 saat içinde tükettiği besinlerin detayı önemlidir. Sonrasında ise doğru tedavi yöntemlerini uygulamak gerekir. Doktora gitme imkanı yoksa ya da doktora gitseniz dahi vücudun dengesini yeniden sağlamak ve iyileşme sürecini hızlandırmak için uzmanların önerdiği bazı doğal yöntemleri evde uygulayabilirsiniz. Bu durumda öncelikle bol bol su tüketmek ve dinlenmek yapılması gereken en önemli şeydir. Pirinç lapası, muz ve haşlanmış patates gibi sindirimi kolay besinler tercih edilmelidir. Antibakteriyel özelliği açısından zengin olan yoğurt ya da ayran, bal, fesleğen, zencefil tüketilebilir. Limonlu su, bitki çayları ve limonlu çay içebilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.